İlimiz Dalaman ilçesi Gençler Mahallesi Kille Koyu mevkinde Suyu Yönetim ve Çevre Koruma AŞ tarafından yapılması planlanan Yat Tekne Bağlama İskelesi projesi hakkında halkın bilgilendirilmesi ve proje katılım toplantısı için burada toplanmış bulunmaktayız. Değerli katılımcılar, müsaade ederseniz proje hakkındaki bilgilerinizi almak istiyorum. Proje hakkındaki
Yarın biz Kille'ye, iskeleye zaten giremeyeceğiz ama plaja zaten giremeyeceğiz. Çünkü hadi bu sene idare edecekler bir sefer. Göcek'te aynısını yaptılar. Müsaade ettiler. Belli bir süre durduk. Ondan sonra gelecekler. Ali Başkan var orada. Abilerim gelmiş. Bunların söylediği her şey yalan, yanlış. Kesinlikle ve kesinlikle Kille'yi kullanamayacağız.
Değerli katılımcılar,
Kille giderse Dalaman gider.
Evet, kıymetli hemşehrilerim.
değerli katılımcılar, halkın katılımı ve bilgilendirilmesi toplantısı.
Anahtar Parti İlçe Başkanımız, diğer Tamam mı? Siz arkadaşlar, elimde bir evrak var. Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü Kille Koyu'nda bahçe düzenlemesi yaptım diye bana tutanak tuttu, beni savcılığa sevk etti. İfade almama sağlıyor. Bana bugün bahçe düzenlemesi yapmaktan tutanak tutan Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürü bugün gelmiş benim karşımda marinayı savunuyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim için toplantı bitmiştir. Hep birlikte dışarı çıkıyoruz. ÇED toplantısı yapılamamıştır. Bunu buraya kayda geçsin. Bütün basın mensupları, aramızda muhtarlarımız var. Aramızda muhtarlarımız var. Muhtarlarımız kesinlikle imza atmasınlar. Muhtarlarımızdan imza atmasını istemişler. Hiçbir muhtar hiçbir yere imza atmasın. Hepinize saygılar sunuyorum. Dışarı çıkıyoruz.
Onunuzda simit satın, simit. Simit satın, simit.
Dışarıdayız. Buyurun arkadaşlar.
Bir de siz buralıymışsınız. Geliyorsunuz bir de buradaki yerleri almaya çalışıyorsunuz. Bir Dalamanlı nasıl burayı almaya çalışır ya? Küçükken denize girmediniz mi siz Kille'de? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Bir de siz buralıymışsınız. Size yazıklar olsun. Utanmadan nasıl geliyorsunuz buraya bir de? Siz Kille'de denize girmediniz mi küçükken? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun size.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size.
Burayı terk edin, gidin.
Haydi.
Teknede yüzdürün.
Gidin buradan. Bir daha gelmeyin. Dünyanın her yerinden geliyor insanlar geliyor denize girmeye. Utanmazlar. Dünyanın her yerinden geliyorlar. Her yerinden.
Arkadaşım sen bir yerde burada. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ayağına sağlık.
Şimdi onlar tutanak tutacak, yapılamamıştır diyecek. Yine başka başka sandıklarda devam edecek.
Başka yer mi kalmadı? Başka yer mi kalmadı?
Bize diyorlar ki sizde hiçbir sorunumuz yok, siz çalışmaya devam edin belediye olarak. Ya biz çocuk değiliz. Ki biz zaten gerekli müsamahayı hem belediye olarak ona kanmıyoruz. Kille'den ellerini çeksinler. Kille hepimizin. Belediyenin değil hepimizin. Biz orada hizmet veriyoruz. 80 bin lira olan 2023 yılında 80 bin lira olan kira bugün 3-4 milyon oldu. Artı Hazine Bakanlığı dedi ki bizim yerimizi de kullanıyorsunuz. 5 milyon o istiyor. Yani herkes bir para istiyor. 10 milyona ulaştı o dediğimiz rakam. Biz 10 milyonu gerçekten belki insanlar bizi para kazanıyor zannediyor belediye olarak ama para kazanmıyoruz. Biz orada Dalamanlı'da 120 TL'den giriş ücreti alarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu bölgede öyle bir plaj da yok. Hem temizlik anlamında hem koyuyla hem deniziyle hem manzarasıyla gerçekten Dalaman Kille Koyu başka, hep birlikte sahip çıkalım diyorum. Evet, kıymetli dostlar. Şimdi bugün aramızda Dalaman'daki bütün siyasi parti temsilcileri, Köyceğiz, Ortaca, Fethiye'deki siyasi parti temsilcilerimiz tamamı hiçbir ayrım yapmaksızın aramızda. Tabii ki sivil toplum kuruluşları, bizim Dalaman Esnaf Odası, Taksi Kooperatifi, Mimarlar Odası, Çevre Dernekleri, birçok ticaret odası, göremediğim şoförler odası, Ortaca Çevre Emekli Askerler Derneği, yani birçok dernek saymakla bitmez. Bir Sultan, Hacı Bektaş, Göcek Tekne Kooperatifi, hepsi burada. Ben hepsine belki arada sayamadığımız varsa onlardan da öncelikle özür diliyorum ama hepsi aramızda, hepsine teşekkür ediyorum.
Ama bir sitemde Dalamanlılara yapıyorum. Gerçekten bugün burada baktığımızda bu topluluğun %50'si bize destek için gelen dostlar. Dalamanlar ne yazık ki yine sınıfta kaldı. Ama bu bir başlangıç olsun. Çünkü direnmezsek, eğer birlikte olmazsak, omuz omuz olmazsak bu bir başlangıç olacak. Ben dün bir video yayınlamıştım. Orada da söylemiştim. Çok uzatmadan sadece şunu söyleyeyim. Bir fıkra veya bir söz var. Sarı öküzü vermeyecektik. Biz sarı öküzü verirsek sırada sarsala var. Sırada boncuklusu, martısı, sıralısı. Yani Dalaman koylarının tamamı sırada ve bu tehlikeyle karşı karşıya. Biz daha önce yetkililere söyledik. Elbette biz projeye karşı da değiliz. Elbette biz yapılan işlerin, mantıklı olan işlere karşı değiliz. Ama marina yapılacak yer Dalaman koyları değil. Yapacaksa Kayacık'a yapsın.
Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak.
Kayacık'ta çok güzel liman yapılacak, marina yapılacak yerimiz var. A limanı dediğimiz bir yer var. Ben çok koylardan bilmem ama tekneci arkadaşlar aramızda, onlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda bizim Hamam Koyu'nun arka tarafında, yani açık deniz kısmında yerlerimiz var. Yani açık denizde birçok yere liman, marina yapabilir. Bu arkadaşlar, yatırımcılar, bence bu işi planlayanlar orada planlasın. Bizim koylarımıza dokunmasın. Zaten süre gelen yanlışlık şu. Dalaman'ın düşünün. Dalaman, Ortaca, Köyceğiz, Fethiye'yi koyduğumuzda 300 bin nüfuslu yerde Dalaman'da 2 tane halk plajı var. Ayıp olan aslında bu. Biz halk plajlarını çoğaltmamız lazım. Elbette biz dediğim gibi yatırıma karşı değiliz ama mantıklı yatırımların destekçisiyiz. Böyle halk zararına olanların da hep birlikte omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ayrılmayın. İmza geliyor. Herkes imza atması lazım. 2 imza atacak. Bir, bu marinaya karşıyız imzası. Bugün itibariyle siyasi partiler ve STK'larımızla birlikte başladık. Pazar yerinde, Vodafone'un önünde ve belediye binasının önünde 3 yerde her gün imza standımız olacak. Cuma günü Ortaca pazarına, pazartesi Köyceğiz pazarına, yani diğer ilçelere de gideceğiz destek amaçlı. Burada atacak olduğunuz ikinci imzada toplantının yapılamadığına dair. Yani olur da arkamızdan bir iş çevirmeye kalkarlarsa elimizde bir belge olsun ki Sözcümüz, avukatımız buna itiraz etme yetkimiz olsun. Burada toplantı yapılamamıştır, kayıtlara geçsin. Toplantının yapılamadığına dair bir imza. Bir de burada biz marina, onlar böyle biraz kibarlaştırmış iskele diyorlar da yat bağlama yeri böyle. Ama bu bağlama değil, 186 teknelik bağlama olmaz. Burası marina arkadaşlar. Onun için bunun için de bir imza alacağız. Ve önümüzdeki süreçlerde de desteğinizi bekliyoruz. Son olarak da pazar günü Kille Koyu'nda hep birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Tüm hemşerilerimiz davetlidir. Kille Koyu Koruma Platformu Sözcüsü Avukat Neslihan Acar'a da ben sözü veriyorum. Daha sonra da kendi imzalarımız için diğer standlara geçeceğiz.
Kille
Halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak.
Tekrar merhabalar. Ben bir avukat olarak ve bir Dalamanlı olarak öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Hatta sadece şunu vurgulamak istiyorum. Anayasa madde 43 der ki kıyılar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Kıyılardan yararlanmada öncelikle kamu yararı gözetilir. Anayasaya aykırı kanun çıkartılamaz, yönetmelik çıkartılamaz. Anayasaya aykırı hiçbir iş ve işlem yapılamaz. Teşekkür ederim.
Tekneyle gelen misafirlerimiz işte 10 tane, 20 tane o civarda sonuçta bağlantı.